Merhaba, bugün sizlerle yaşlılıkta erken tanı ve tarama testlerini konuşacağız. Bu testlerle ömrünüze yaşam katmaya ne dersiniz?
Hadi birlikte yaşlılıkta tarama testleri neden önemli bir inceleyelim. Yaş arttıkça diyabet, tansiyon gibi kronik hastalıklar daha sık görülür, kansere yakalanma riskiniz artar ve kemik erimesi gibi ileri yaş hastalıkları görülmeye başlar. Bu gibi hastalıkların henüz var olmadan ya da henüz belirti vermeden erken tanısının konabilmesi için düzenli muayeneler ve tarama testleri çok önemlidir. Bu muayene ve testler devlet tarafından ücretsiz olarak yaptırılabilmekle birlikte tedavi şansını yükseltir ve tedaviyi kolaylaştırır. Hastalığın ilerlemesini önler ve tedavi giderlerini azaltır. Olası bir sakatlık riskinin aza indirgenmesine yardımcı olur. Yani tanı tarama testleri hayat kurtarır.
Bu tanı tarama testlerini ve muayeneleri aile sağlığı merkezlerinde, toplum sağlığı merkezlerinde, KETEM'lerde yani kanser erken teşhis tarama ve eğitim merkezlerinde, verem savaş dispanserlerinde ve KETEM'in pembe tırından da duymuş olabileceğiniz mobil tarama araçlarında ücretsiz olarak yaptırabilirsiniz.
Görme ve işitme taraması, hipertansiyon taraması, diyabet taraması, osteoporoz yani kemik erimesi taraması, kolorektal kanser taraması, meme kanseri taraması, serviks yani rahim ağzı kanseri taraması, depresyon taraması ve çok yönlü geriatrik değerlendirme ileri yaşta önerilen muayene ve tarama programlarıdır.
İşitme ve görme taraması ile başlayalım. Hepimizin de bildiği üzere ileri yaşta ilk gözlemlenen belirtilerin başında görmenin azalması ve iyi duyamamak gelir. Yaşlılıkla birlikte gözlerde katarakt ve glokom adı verilen hastalıklar sıkça görülmeye başlar. Kontrollerde görme taraması kapsamında Snellen eşeli adı verilen göz muayenelerinde de sık sık gördüğümüz farklı boyutlarda harfler kullanılmaktadır. Yaş alma ile birlikte işitme kaybı ve çınlama gibi şikayetlerin taranmasında odyometri testi ve fısıltı testi kullanılmaktadır. Görme ve işitme taramaları yılda bir kez hastanelerde yaptırılmalıdır.
Bir diğer tarama programına dahil olan hastalığımız hipertansiyondur. İleri yaşlarda düzenli aralıklarla tansiyon ölçümü yapmak çok önemlidir. Doğru sonuç alabilmek için ölçümlerin dinlenme halindeyken yani otururken ölçüm sırasında hareket edilmeden ve konuşulmadan yapılması gerekir. Ölçüm sonucunun sistolik kan basıncı değerinin 140, diastolik kan basıncı değerinin 90 yani 14'e 9 ve üzeri olması hipertansiyon yönünden risk belirtisidir. Bu yüzden düzenli ölçümlerinde normal tansiyon değerlerine sahip yani 12'ye 8 veya 13'e 8 olanlar 2 yılda bir kez ve yüksek tansiyon değerlerine sahip olanların yani 14'e 9 ve üzeri olanların en az yılda bir kez düzenli olarak ölçüm yaptırmaları önerilmektedir.
Halk arasında sıkça duyduğumuz şeker hastalığı yani diabetes mellitus hastalığı ileri yaşla birlikte sıkça görülen hastalıklardandır. 45 yaş üstü olup ailesinde daha önce diyabet tanısı alan kişilerin olduğunu bilen herkesin en az 3 yılda bir kez bu taramayı yaptırması önerilir.
Genellikle sabah açken yapılan kan şekeri ölçümüyle yaptırılmaktadır. Bu taramaya ek olarak 65 yaş ve üstü kişilerde yılda bir kez lipid yağ profil taraması yaptırılması önerilmektedir.
Pek çok duyduğumuz hastalıklardan biri de osteoporoz yani kemik erimesidir. Yaşamınız boyunca en az bir kez yaptırmanız önerilmektedir. Bu hastalıkta düşme ve çarpmalardan korunmak için yaşanılan ortamı buna göre düzenlemek çok önemlidir. Aynı zamanda kemik sağlığına dikkat etmek için D vitamini ve kalsiyum takviyesi doktorun uygun gördüğü miktarda alınmalıdır. D vitamini alımını desteklemek için yeterli miktarda güneş ışığına çıkmak önemlidir.
Erkeklerde ve kadınlarda sıkça görülen kolorektal kanserinin taraması 50 ila 70 yaş arası kadın ve erkeklere ücretsiz olarak sunulmaktadır. Bu tarama kapsamında 2 yılda bir kez dışkıda gizli kan testi ve her 10 yılda bir kez kolonoskopi yaptırılması önerilmektedir.
Kadınlarda sıkça karşılaşılan diğer kanser türleri de meme ve rahim ağzı kanserleridir. Meme kanseri ile başlayacak olursak meme kanseri sadece kadınlarda görülmemekle birlikte erkeklerde de görülebilen bir kanser türüdür. Fakat görülme sıklığı kadınlarda daha fazla olduğu için 40 ila 69 yaş arası kadınlara ücretsiz olarak tarama programı sunulmaktadır. Bu program kapsamında kadınların her ay kendi kendine meme muayenesi yapmaları, yılda bir kez hekim kontrolü yaptırmaları ve 2 yılda bir mamografi çektirmeleri önerilmektedir. Serviks yani rahim ağzı kanseri taraması 30 ila 65 yaş arası kadınlara ücretsiz olarak sunulup her 5 yılda bir pap smear testi ile sürüntü alınarak ve HPV DNA testi yapılarak sağlanmaktadır.
Depresyon taramasını ve çok yönlü geriatrik yani ileri yaş değerlendirmesini birlikte inceleyecek olursak, bu taramaların mümkünse her 5 yılda bir tekrarlanarak kontrol edilmesi önemlidir. 65 yaş üstünde bu değerlendirmenin en az bir kez yapılmış olması gerekmektedir.
Özetle değerlendirecek olursak erken tanı ve tarama testleri hastalıklar oluşmadan ve belirti vermeden önce tanılanmasına olanak sağladığı için önem taşımaktadır. Bu sebeple fiziksel ve psikolojik sağlığımız için belirtilen yaşımıza uygun taramalar düzenli olarak yaptırılmalıdır. Tabii bu taramalar kesin tanı koyucu değillerdir. Kesin tanı için ileri incelemelerin yapılması gerekmektedir. Taramalar çok önemli olmakla birlikte onların yanı sıra dengeli beslenmek, sosyal ve fiziksel olarak hareketli kalmak ve tabii sigarayı ve alkolü bırakmak sağlıklı yaşalmak için oldukça önemli olan diğer faktörlerdendir.
Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde kolaylıkla bulabileceğiniz ve hangi yaşta, hangi tarama programlarını, size en yakın nerede yaptırabileceğinizi görmenizi sağlayan bir test bulunmaktadır. Beni Tara, QR kodunu telefonunuza taratarak veya resimde belirtilen linki tarama motorunuza yazarak bu siteye ulaşabilirsiniz.
Dilerseniz sizin sunduğum kaynaklardan detaylı bilgi edinebilirsiniz.
Bedeniniz ona iyi baktığınız için size minnettar. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.